Sorumuzda dört a küp ifadesinin x'e göre integralini almamızı istiyor. X'e göre alacağımız için burası bir sabit sayı gibi. Mesela beşin integralini alırken ne yapıyorduk? beş x yapıyorduk değil mi? beş x artı c. Öyleyse burada da dört a küpü bir sabit sayı gibi düşünüp bir x getiriyoruz çarpım durumunda. Bir de yanına artı sabit sayımızı da eklediğimizde cevabımız B seçeneği olur. İntegralimizi alırken şu paydadaki x'e ikisinin paydalarını ayrı ayrı yazıyoruz. Yani paylaştırıyorum şuna ve şunu ayrı ayrı yazarsak daha sonra bu x'ler sadeleşecek. Birincide üç x kalacak. İkincide ise iki x kalacak. Pardon, şurası üç x küptü. Dolayısıyla üç x kare kalacak. Bunda da iki x dx kalacak. üç x karenin integralini alırken üç katsayısını dışarı çıkarttım. X karenin integrali üzerine bir artır, paydaya da üç yaz. Aynı şekilde iki katsayısını yazdıktan sonra üzerine bir artır, paydaya da iki yaz. Artı c. üçler sadeleşti, ikiler sadeleşti. Geriye x küp artı x kare artı c yani B seçeneği kaldı. İfadeyi önce düzenlemem gerekiyor. X çarpı diyorum. X artı birin karesini açıyorum. Birincinin karesi, birincinin ikincinin çarpımlarının iki katı, ikincinin karesi diye. Daha sonra x'i de bunun içerisinde dağıtırsanız ifade düzenlenmiş olacak. Daha kolay integralini alacağız. X küp artı iki x kare artı x diye x'i de içeriye dağıttık. Şimdi x küpün integrali alırken üzerine bir artır. Aynı sayıyı paydaya da yaz. X karenin integralini alırken üzerine bir artır, üzerine paydaya üçü de yaz. Burada ise üzerine bir artır, paydaya ikiyi de yaz. Öyleyse şıklarda bakıyorum. B seçeneğinde aynısı bulunuyor. Sorumuzda fonksiyonun türevini vermiş. Öyleyse bu fonksiyon türevini integralini alırsak, yani ters işlem yaparsak fonksiyonu bulabiliriz. Öyleyse fx fonksiyonu türevin integraline eşit. Alalım integralini. dördü yazdım. X'in integrali x kare bölü iki. üçün integrali üç x. Bir de tabii ki sabit sayımız var. Evet, fonksiyon bulundu. E, fakat fonksiyonda c'yi bulabilmemiz için bize bir bilgi daha vermiş. Sıfırın görünüşü sıfır demiş. Öyleyse x yerine sıfır yazıyorsunuz. C çıkıyor. E, C demek ki sıfırmış. Fonksiyonumuzun son halini yazalım. Şuradaki dört ve ikiyi de sadeleştirirsek iki x kare artı üç x. Fonksiyonumuzda birin görüntüsü. X yerine bir yazarsak cevabımız beş olmalı. İfadede her iki tarafın türevini alırsak, yani bunun başına da d bölü dx ekliyoruz. Bunun başına da d bölü dx ekliyoruz. Yani x'e göre türevini al. Ee, bu d ile integral gidecek. Dx'e de dx gidecek. Burada x çarpı fx kalacak. Karşı tarafta ise türevini alırsak x'e göre beş başa çarpan olarak geçti. yirmi x üzeri dört.
iki x oldu. K'da sabit sayı olduğu için türevi sıfır. Her iki tarafı x'e bölersek, burayı da x parantez alıp x'leri sadeleştirdiğinizi düşünün. yirmi x küp artı iki kalır. Şimdi bizden istediği ne? Fx fonksiyonunun integrali. Yani bu yirmi x küp artı ikinin x'e göre integralini almamızı istiyor. yirmi katsayısını dışarı yazdıktan sonra x küpün integrali x üzeri dört bölü dört, ikinin integrali iki x artı c sadeleşirse beş x üzeri dört artı iki x artı c. Cevabımız C olmalı. İfadenin integralini almadan önce düzenlemek için eşleniğiyle çarpıyorum. Köklü ifadeyi paydadan kurtarmak için aradaki işaretin artılısıyla genişletiyorum. Üst taraf kök x artı kök içerisinde x eksi bir olur. Alt taraf ise birincinin karesi, iki kare farkından eksi ikincinin karesi olur. Burada dx oldu. E, paydaya baktığımızda paydada sadece bir kaldı. Öyleyse ifademiz şöyle bir şeye dönüştü. Kök x eksi kök içerisinde x eksi bir dx şeklinde bir ifadeye dönüştü. Şimdi bunların integralini almak mümkün. Örneğin kök x'in x üzeri bir bölü iki diye yazıp üzerini bir artırırsak üç bölü iki olur. Paydamıza da üç bölü iki yazıyoruz. Burada ise x eksi bire u dönüşümü yaptığımızda u üzeri bir bölü iki olmuş oluyor. Yine aynı şekilde. Yani x eksi bir üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki olur. Bir de burada artı c'miz var. Öyleyse bunları ters çevirip çarptığımızda iki bölü üç olacak. Yani biz bunları iki bölü üç parantezine alabiliriz. iki bölü üç parantezinde. X üzeri üç bölü iki demek karekök içerisinde x küp demek. Bu da karekök içerisinde x eksi bir üzeri üç demek. Daha sonra bu karekök içerisindeki x küpü x kare çarpı x deyip x'in birini dışarı çıkartabiliriz. Karekökün dışarısına x kare çıkabilir. Yani x kök iki olur. Aynı şeyi burada da yapıp x eksi birin karesini dışarıya x eksi bir olarak çıkartabiliriz. Diğeri kökün içinde kalır. Aradaki işaretimiz de, yani şurayı yanlış yazmışım değil mi? Aradaki işaretimiz artı olmalı. Çünkü şurası artı bakın. O zaman burada artı, burada artı. Şıklarda iki bölü üç parantezinde cevabımız D seçeneği olmalı. Sorumuzda D integrali götürdüğünde geriye x kare artı c kalmış oluyor. Dolayısıyla x karenin yanında bir sabit sayı olabilir. A şıkkında var sabit sayı. B şıkkında da var sabit sayı. E şıkkında da var. Pi de bir sabit sayı. D şıkkında da yine integral bunu götürdüğünde x kare artı bir kalır. Ee, bu sabit sayımız bir olabilir. Fakat D şıkkı olamaz. Çünkü bakın bunun türevini aldığınızda bu x kareyi vermiyor. X kare artı biri veriyor. Türevi alındığında x kareyi vermedi.
Öncelikle bu ifadenin integralini alabilmek için fx'e u dönüşümü yapıyorum. Eğer fx'e u dönüşümü yaparsak o zaman türevini alıp yanına dx eklediğimizde du olacaktır. Yapalım dönüşümümüzü. Yukarısı du oldu. Aşağısı da u kare oldu. Yani u üzeri eksi iki. U üzeri eksi ikinin integralini alırken üzerine bir arttırdık. Paydamıza da eksi bir yazdık. Dolayısıyla ne oldu? Eksi bir bölü fx artı c şeklinde ifadenin integrali bulunmuş oldu. Şimdi karşı tarafın gelelim bir de integralini alalım. üç çarpı x küp bölü üç artı x artı c oldu. İşte bu buna eşitmiş. Getirip bunu buna eşitleyelim. X küp, e, üçler gider. X küp artı x artı c olur. Zaten c'ler sabit sayıları bir araya getirebiliriz. Şu ikisini silip bir tane c yazabiliriz buraya. Daha sonra da eksi bir bölü fx eşittir x küp artı x artı c gibi bir ifade çıktı. Ee, burada şunu şunu yer değiştirebiliriz değil mi? İçler yer değiştirdiğinde sonuç değişmeyecektir. Yani fx'i yalnız bırakmak için içler dışlar çarpımı yapmış gibi olduk. Eksi bir bölü x küp artı x artı c çıktı. Fonksiyonumuz sabit sayı bulmak için bize burada bir bilgi vermiş. birin görüntüsü eksi bir bölü üç demiş. Öyleyse x yerine bir yazıyorum. Eksi bir bölü bir artı bir artı c eşittir. Eksi bir bölü üç çıkması için c bir olmalı. C'yi de bulduk. Fonksiyonumuzun son şeklini yazalım. Eksi bir bölü x küp artı x artı bir. Bu fonksiyonda sıfırın görüntüsünü bizden istemiş. X yerine sıfır yazarsak o da eksi bir bölü birden eksi bir bulunur. Verilen ifadede her iki tarafın türevini alalım veya her iki tarafın başına d bölü dx ekleyelim. Buranın da başına d bölü dx, yani x'e göre türev al. D integrali götürdü. Dx dx'i götürdü. Burada kök x çarpı fx kaldı. Karşı tarafta türev alırsak iki başa çarpan olarak geçti. Üzerine bir eksilttik ve bir de içinin türevi de bir olduğu için yazmadık. Daha sonra her iki tarafı kök x'e bölersek fx fonksiyonu iki çarpı x artı bir bölü kök x bulunur. Daha sonra bu fonksiyonun bizden integralini almamızı istemiş. Bunun integralini alırken bulduğumuz fx fonksiyonunun tabii ki iki katsayısını dışarı çıkartabiliriz. Daha sonra bu kök x'i de hem x'in paydasına hem de birin paydasına ayrı ayrı yazabiliriz. İntegral almamız daha kolay olacaktır. iki başa çarpan olarak geçti. Burası x üzeri bir, burası x üzeri bir bölü iki veya eşdenkli çarparsak x üzeri bir bölü iki olur. Onu da üzerine bir artırıp paydaya da üç bölü iki yazıyoruz. Burası ise x üzeri eksi bir bölü iki demek. Üzerine bir artırırsak x üzeri artı bir bölü iki olur. Paydamıza da bir bölü ikiyi yazdık. Bir de yanında c sayımız var. Bu ters çevrilip çarpılırsa yine iki parantezinde şöyle bir dursun.
iki çarpı e, karekök içerisinde x küp demek, x kök x demek. Paydamızda üç var. Artı bu da iki çarpı karekök x demek. Tekrar burası iki parantezine alınabilir. Şöyle şuraya yazacak olursak. E, baştaki katsayımız dört olur o zaman iki parantezine aldığımızda. Burada da x kök x bölü üç artı kök x artı c kalacaktır. E, x kök x yerine x küp demiş. E, bu şık olabilir değil mi? Cevabımız Denizli. Türev verilmiş f fonksiyonunun ve f fonksiyonunun eksi bire eksi ikiye bir noktasından geçtiğini söylemiş. Öyleyse önce f fonksiyonu bularak başlayalım. F fonksiyonu bulabilmek için türevinin integralini alırız değil mi? Geriye doğru gitmeye çalışırız. dört x küp türevi ise eksi iki x artı bir. Bunun integralini alalım. Bakalım fx fonksiyonu ne bulunacak? dört katsayımız duruyor. Üzerini bir artırdık. Paydamıza da dört yazdık. X'in integrali x kare bölü iki. birin integrali x. Bir de sabit sayımız var. Tabi dörtler ve ikiler sadeleşince fonksiyonumuz ortaya çıktı ama c'yi bilmiyoruz. C'yi bulabilmek için de zaten fonksiyonun eksi ikiye bir noktasından geçtiğini bize vermiş. Öyleyse x yerine eksi iki yazarsak on altı eksi dört eksi iki artı c eşittir bir çıkmalı. Burası on karşıya geçerse eksi on olarak c sayımızda eksi dokuz bulunur. Öyleyse fonksiyonumuz ortaya çıktı tamamen. X üzeri dört eksi x kare artı x eksi dokuz. Şimdi gelelim teğetin denklemini bulmaya. Teğetin denklemini bulmak için ne gerekiyordu? Bir tane noktamız gerekiyordu. Bir de teğetin eğimi gerekiyordu. Y eksi y sıfır çarpı pardon eşittir. Teğetin eğimi çarpı x eksi x sıfır da teğetin denklemi. Peki teğetin eğimi nasıl bulunur? Teğetin eğimini bulmak için fonksiyonun türevinde noktayı yerine yazıyorduk. E, türevi de burada verilmiş zaten. Hangi noktadan istiyoruz biz? Teğet çizilmesi sıfır noktasından getirip x yerine sıfır yazarsak teğetin eğimi bir bulunur. Şimdi bir de noktamız gerekiyor. Noktamızın da apsisinin sıfır olduğunu biliyoruz ya. Fonksiyonda x yerine sıfır yazarsak y de eksi dokuz çıkacak. Tamam, şimdi gelelim bunları yerlerine yazalım. Y eksi eksi dokuz artı dokuz olur. Teğetin eğimi bir çarpı x eksi sıfır. Dolayısıyla x'i de bu tarafa atarsak eksi x olarak karşıya geçecek. Burada bir de dokuz var. Y eksi x artı dokuz eşittir sıfır olmalı cevabımız. Sorumuzda fx eğrisinin bire beş noktasından çizilen teğetin eğiminin yedi olduğunu vermiş. Arkadaşlar teğetin eğimi nasıl bulunurdu? Fonksiyonun türevini alırdık ve noktanın apsisini yerine yazdığımızda bize teğetin eğimini verirdi. Yani f'in türevinde bir yazıldığında yediymiş. Ama bize f'in ikinci türevini vermiş. Birinci türevini bulabilmek için bunun integralini alalım. Öyleyse f'in birinci türevi demek ikinci türevinin integrali demek. yirmi x küp artı dördün integralini alalım bakalım.
X üzeri üç integral alınırken x üzeri dört bölü dört artı dört x artı c. yirmi ile dördü sadeleştirdik. beş çarpı x üzeri dört. Burası f'in türevi olduğunu unutmayalım. Artı dört x artı c. Bir de türevinde birin görüntüsü yedi olacak ya, bunu kullanarak da c'yi bulalım. X yerine bir yazarsak beş artı dört artı c eşittir yedi. C de buradan eksi iki çıktı. Daha sonra fx fonksiyonunda ikinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Öyleyse f'in türevinin de integralini alıp f'i bulmaya çalışalım. Onu da şurada yapalım. Fx fonksiyonu eşittir. Neydi türevimiz? beş x üzeri dört artı dört x artı c. Pardon, c'yi bulmuştuk. Eksi iki. Evet, türevin integralini alıyorum ki f'i bulabileyim. beş duruyor. X üzeri dördün üzerine bir artırdık. Paydamıza da beş yazdık. X'in üzerine bir artırdık. Paydamıza da iki yazdık. Eksi iki x artı c oldu. beşler gitti. Bir de burada iki kalmış oldu. C'yi bulabilmemiz için de bak fonksiyon bire beş noktasından geçtiğini bize vermiş. X yerine bir yazarsınız. Burası iki olur. Burası eksi iki olur. Artı c eşittir beş çıkmalı. Buradan da c dört bulundu. Öyleyse fonksiyonumuzu yazalım. X üzeri beş artı iki x kare eksi iki x artı c'yi de dört bulmuştuk. Daha sonra bu fonksiyonda ikinin görüntüsünü bizden istemiş. iki üzeri beş otuz iki demek. Karesini iki ile çarparsak sekiz demek. Burası eksi dört. Bir de burada artı dört var. dörtler giderse cevabımız kırk. D seçeneği bulunur. Sorumuzda x t üzeri altı dönüşümü yapmamızı istemiş. Burada her iki tarafın türevini alırsak diferansiyel, yani burada x'e göre türev al. bir yanına dx ekle. Burada da t'ye göre türev al. Yanına dt ekle. Evet, x yerine dx yerine bunu yazabiliyoruz. Peki sorumuzda kök x yerine ne yazacağız? Onu da yapalım. Her iki tarafın karekökünü alırsak o zaman t üzeri altı kök dışına t küp olarak çıkar. Peki x e, küp kök içerisindeki x yerine ne yazacağız? Burada her iki tarafın küp kökünü alırsak o zaman küp kök x yerine de t üzeri iki yazmak gerekir. Değil mi? Her iki tarafın küp kökünü aldığımızda t üzeri altı kök dışına t üzeri altı bölü üç yani t üzeri iki olarak çıkacak. Şimdi gelelim sorumuzu dönüştürmeye. Kök x yerine t küp yazıyorsunuz. Küp kök x yerine t kare yazıyorsunuz. Paydamızda altı var. Daha sonra dx yerine de altı çarpı t üzeri beş dt yazıyorsunuz. altılar sadeleşiyor. Daha sonra t üzeri beşi de buranın üzerine dağıtırsak t üzeri sekiz artı t üzeri yedi dt oldu cevabımız. Yani D seçeneği.